Ama bu arada da zaten durumu daha da kötüleşti ve yoğun bakıma alındı.
Evet.
Şu anda zaten çok fazla bilinci de yerinde değil.
Bilinci yerinde değil.
Tabii canım benim.
Cezaevinden tahliyesinde sağlık durumu temel gerekçe değildi. Orada e, kendilerine yöneltilen suçlamalarla ilgili olarak cezaevinde daha fazla kalmalarını gerekmeyen bir durum oluştuğu için tahliye edildi. Sağlık durumu sadece konunun bir an önce değerlendirilmesine e, vesile oldu. Bu psikolojik durum e, işte beslenmesini olumsuz etkiledi. Daha böyle depresif davranışlar sergiledi. Biraz kilosunu toparlamıştı cezaevinden çıktıktan sonraki dönemde ama sonrasında bir türlü istenilen noktaya gelmedi. Kendisi de biraz böyle çok istekli davranmadı. Adeta iyileşmek istemezmiş gibi bir davranış içerisinde olduğu gibi hissettik biz yani. Bundan dolayı çok üzüldük aile olarak.
Evet. Bir babaya bunu sormak çok zor evet ama yaşamak istemiyor gibi mi algılamalıyız?
Yani nispeten öyle, evet.
Eşiyle resmen boşandı mı Nihal?
Boşanma süreci devam ediyor. Dava devam ediyor.
Devam ediyor. <clears throat> Ama benim anladığım bu süreçte eşi hiç yanında yok değil mi?
Evet, yani boşanmak üzere. Tabii şimdi eşi de bu yaşanan olaylardan dolayı kendine göre haklı sebeplerle ayrılmak istedi. Ona da ben bir şey diyemiyorum.
Hı hı.
Ee, eşiyle bir iletişimi olmadı e, bu süre zarfında. Tabii bunlar da belki psikolojisini olumsuz etkiledi. Şu anda yaşadığı sıkıntıların arkasında bu da var tabii, ailevi problemleri.
Etkiledi. Ama tüm bu yaşananları, cezaevi süreci işte sonrasında olanları düşündüğünüzde keşke daha fazlasını yapsaydım diyor musunuz?
Ya şüphesiz hepimizin pişmanlıkları vardır. Ee, daha şey, iyi şeyler yapabileceğimiz halde yapamadıklarımızdan dolayı pişmanlıklarımız mutlaka oluyor ama e, bir de sonuçta kader, yani insanların e, maruz kaldıkları bir takım olaylar kaderle de bağlantılı.
Mutlaka.
İnançlı insanlar olarak bunu da düşünmemiz lazım. Bunu da bizim için Allah'ın bir takdiri olarak da değerlendiriyorum.